Arkadaşlar merhabalar. Bugünkü videomuzda konumuz aracımızın içerisinde yanan kırmızı akü işareti ne anlama geliyor? Bununla alakalı sizlere yardımcı olmaya çalışacağım arkadaşlar. Araçta bazen durduk yere, bazen arada yanıp sönerek, bazen de tamamen yanık kalarak içeride bir kırmızı akü işareti yanar. Zaten şu akünün aynısıdır. Artı eksi işareti olan şu an ekrana da geliyor zaten görüntü. Bu akü lambası neden yanar? Bununla alakalı e, kısaca bilgi vermek istiyorum sizlere. Şimdi e, akü işareti yandığı zaman herkesin aklına gelen ilk soru şu oluyor. Acaba akü mü bitti? Akü mü öldü? E, veya akü bağlantısı mı koptu? Vesaire vesaire. E, arkadaşlar bu yanan akü işaretinin akü ile e, bir alakası yok. Çünkü bu yanan akü işareti aracın şarj etme sisteminde bir arıza olduğunu gösteriyor. Yani akünün sağlıklı şarj edilemediğini, zayıf şarj edildiğini veya e, arada temassızlıklar olduğunu gösteriyor. Burada aklımıza gelen ilk e, nokta şu arkadaş. Şarj dinamosu. Şimdi e, bununla alakalı bir takım arızalar var. Şarj dinamosunun içerisindeki bölümlerle alakalı arızalar var. E, bununla alakalı kısaca sizlere bilgi vereceğim. En sık karşılaşılandan en az karşılaşılana göre kıyaslayalım. E, en basiti şudur. Şuradaki şu görmüş olduğunuz soket yerinden çıkmış olabilir veya sokette bir temassızlık olabilir, paslanmış olabilir vesaire. Bununla alakalı akünün şarjı istenildiği gibi e, aküye gitmiyordur. Yani alternatör şarj dinamosu dediğimiz olay e, doğru çalışıyordur. Fakat elektrik aksamında problem olduğu için akü yeterince şarj olmuyordur. Bu durumda genelde temassızlık gibi böyle yanıp yanıp sönmeler görülür e, gösterge panelinde. İkinci olay şu. Şurada görmüş olduğumuz alternatör kasnağı. Bu kasnak bilye dağıttığı zaman bir süre uğultu yapar arkadaşlar. Baya baya uuu diyerek, hatta aracı gaz verip de stop ettiğinizde araç durur ama hala bir sürtünme sesi gibi böyle bir uğultu sesi gelmeye başlar. Bu durumda bu kasnak arızalanmıştır, bilye dağıtmıştır. Zaten bu uğultudan bir süre sonra kasnak tamamen boşa düşer ve akü şarj etmez olur kendisini. Yani şu e, V karşı dönüyordur ama kasnak e, boşta dönmü dönüyor olduğu için alternatörü çevirmiyordur yani. Bununla alakalı bir problem vardır. Bunun ortalama maliyeti araçtan araca değişiyor ama tahminim iki yüz iki yüz elli lira gibi e, rakamlara bu kasnağı bulabilirsiniz. İşçilik artık ustanıza kalmış bir durum. İkinci olay, bu soketin bağlanmış olduğu, şöyle göstereyim, hatta şu kapağı çıkarırsak daha rahat olacak sanırım. Bir dakika.
Şöyle. Şu e, soketin bağlanmış olduğu bu e, alternatörün arka tarafında bir e, entegre var arkadaşlar. Buna e, konjektör deniyor. E, bu konjektör patladığı zaman aracın yaşına ve kilometresine bağlı olarak, alternatörün markasına bağlı olarak genelde Renault grubu araçlarda sıkça karşılaşılıyor. Japon gruplarında nadiren de olsa başa gelebiliyor. E, bu e, konjektör arızalandığı zaman akü şarj olmaz ve içeride şarj lambası yanar yine. Bunun da ortalama maliyeti iki yüz elli liradan başlıyor. Konjektörün markasına göre Denso, Bosch markalar iki yüz elli üç yüz lira bandında. Ee, diğerlerini bilemiyorum, fiyatlarını araçtan araca değişebiliyor. İkinci sık karşılaşılan arıza konjektör arızası arkadaşlar. Üçüncü sık karşılaşılan arıza da bu konjektörün de bağlı olduğu bir diyot tablası var arkadaşlar. Burada alternatör içerisinde döner ve e, bu diyotlar elektrik üretimi yapar. Bu diyot tablası bozulur. Diyotlarla beraber bunun değişmesi gerekebilir. Ee, en sık karşılaşılan arıza olarak. Bu da takribi yüz elli lira civarından başlayan bir masraf sizlere. E, diyot tablası değişimi. E, zor bir işlem değil. E, onunla alakalı bir problem olabiliyor. Dördüncü problem de e, bu aynen marş dinamosu gibi şarj dinamosunun da içerisinde kömürler var. Bu kömürler bittiği zaman araç şarjı kesiyor ve e, ondan sonra şarj olmaz oluyor. Yine bu şarj lambası yanıyor içeride. E, eğer ki kömürlerle alakalı bir problem yoksa bu bahsettiğim dört olaydan sonra bir tek geriye bu alternatörün tamamen öldüğü kalıyor. Yani içerideki sargılarda bir arıza olabilir, sargı patlamış olabilir, bakır sarımlarda bir problem olabilir. Bunlarla alakalı problemler olduğu zaman da alternatörün komple değişmesi gerekiyor arkadaşlar. Ee, durum bu şekilde. Bana destek olmak için kanalıma abone olmayı unutmayınız. Teşekkür ederim.